Evet arkadaşlar, ilk açılıştaki ışık farkları çok daha bariz belli olacağını düşünüyoruz. Tufan, senden ricam. Çalıştı mı ikisi acaba? Bir daha bas. Ha, çalıştı, tamam. Evet. Açılacaklar inşallah. Çok fark var mı?
Tolga düşecek dikkatli.
Evet. Ya biz burada kamerayla çok fazla belli olmuyor ki cihaz arasında. Ama bariz fark var. Bariz fark var.
Daha sarı duruyor lan.
Işık renk ayarındandır kanka. Senin bak bu benim bu ışığı az, diğer bozuk projeksiyon gibi duruyor seninki şu an.
Ama mesela kırmızı daha canlı. Bak daha canlı bir kırmızı.
Ya bu duvarın rengi de hafif sarımtırak bir şeyi var.
Hı hı.
Ondan kaynaklı.
Yo bak burada çok net bir şekilde daha parlak.
Çok net parlak olduğu belli.
Renkler daha parlak.
Ne yazık ki kameradan görünmüyor arkadaşlar. Arada bir yüzde elli ışık farkı var.
Var, parlaklık farkı var.
Far, parlaklık farkı var. Aynen.
Daha parlak. Baksana.
Beyaz beyaz yazılardan da daha net bir şekilde görülebiliyor.
Yo, çok net var Tolga baksana.
Hı hı.
Var. Değer mi? Değer Tolga bence.
Bence de.
Değer değer. Çok baksana parlaklığa.
Evet. Heh, şimdi belli oldu buradan. Ya. Ama yine gündüz bunda bir şey seyredileceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Daha silik görünüyor. Daha daha parlak.
Daha parlak görünüyor. Teşekkürler.